Minecraft'ta yeni gelen mob olan arılarla 100 tane arıyla kapışacağız. Bu tarz videoların devamını istiyorsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne yapacaksınız sen? Gelin arılar, sizi öldürmeyi çok seviyorum. Çaktırmadan kovanı yıktık mı tamamdır. Hadi bay bay. O sülalecek geliyorlar. Sizi. Aptal arılar. Allah zehri bastı. Öleceğim. Enayiler. Bak bak gidiyorlar bir de. Şekillere bak, hareketlere. Arkadaşlarını öldürdüm. Sen de teksin, sen de öleceksin. Sinirleriyle öldürtüyor. Çıldırdı bunlar yemin ederim ya. Zehir sokuyor. Hala geliyor. Gidin gidin. Ne yapacağınızı sanıyorsunuz? Öldük öleceğiz bir dakika. Yanıma bir daha altın elma aldım. Saldırıyorlar. Çok deliriyor bunlar yemin ederim. Ben sizle hiç uğraşamayacağım. Öleceksin galiba. Bitti bitti al. Al bitti. Gelin bakalım arıcıklar, arı kafalar. Hepinizi öldüreceğim. Bu ne bu kadar saçma sapan bir ya. O ezik arabanızı beni yenemezsiniz.
Çocukları da var yine bunların. Hadi bir tane de elle vuran mı? Yapıştır. Sen bana. Yapıştır sen, yumruk atacağım şuna. Sizi öldürmek benim için güzeldi. Şimdi kovanınız, bu kovanı boşuna yapmışsınız. Ha ha ha. Ezik bir tane arı mı binecek? Şunu da yakalım. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun hadi. Kaçamazsınız benden. Gelin la adam. Yeter be. Ölün artık. Ölün bakalım. Sıra sende. Hepiniz gelin, hepiniz toptan gelmenizi istiyorum. Slime geldi tam zamanında yani. Gelin gelin. Ölün, gelin hepiniz gelin, hepiniz hepiniz. Hepinizi toptan öldürmek istiyorum. Bakalım bizim arıların bonusu neymiş? Hazinelerimiz bunlar. Bu şişesi ne işe yarıyor diyeceksiniz. Allah size vurduğumda bu bahçe sayesinde yani işe zehirlenme etkiniz geçiyor ya da cadı falan bastığında. Şimdi bu konuların hepsini Allah ne oluyor? Bu çiçeklerde hep mısır bilir çiçeği bunlar. Dokunduğunuzda canınız yani.
Şunu da kırdık mı? Tamam. Bu da bal bloku şu işe yarıyor da. Şu ağacı yapabilirim. Düşeceksek yavaş düşürüyor. Yani mesela şöyle diyeyim. Hı. Hı. Şimdi tam buradan atladığınız düşüyorsunuz. Hop yavaş. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı. Bu arada şöyle yaptığımızda hemen şöyle geçiyor. Hemen geçiyor, geri geliyor bakın. Bunun da böyle bir özelliği var. Bu mesela arkadaş yorumlara arı yazın. Arkadaşlar, yorumlara arı yazanlara kalp atacağım. Tabi bu yarım saat, bir saat sonra olacak. Neyse o zaman tabii. Neyse o zaman şimdilik bay bay.